Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hisselerimizin teknik analizlerini inceleyeceğiz. Desteklere bakacağız, dirençlere bakacağız. Aynı zamanda bugün yaptığımız işlemlerle ilgili bir bildirim formu paylaşacağım sizlerle. Bu da nasıl? Ne kadara ne kadar kazanıyoruz arkadaşlar? Hangi hacimlerde işlem yapıyoruz? Bir kademede, iki kademede bize kalan paralar ne kadar? Şimdi bununla ilgili öncelikle bugün inceleyeceğimiz hisseler arasında çok fazla da var. Öncelikle ben Türk Hava Yolları'nı inceleyeceğiz ama endeks üzerinden bir konuşmak istiyorum. Peşinden işlem sonuç formu bildireceğim. Şimdi arkadaşlar endeksteki durum, bakın günlük bakıyoruz biz değil mi? 4 saatlik de bakabilirsiniz. 4 saatlik birazcık tedirgin edebilir. Şimdi endekste biz ne yapıyoruz? Bakın bizim şu bölge bizim desteğimiz dedik değil mi? 4900 kaç? 71 seviyesinde. Şimdi ilk mumumuz kapalı geldi bu mumda. Bu nedir biliyor musunuz? Yani desteğin altında kapattı. Normalde düşüş bekliyoruz. İkinci mumsa desteğin üstünde kapattı. Bu durum nedir? Arkadaşlar çoğu zaman biz ne yaparız? İkinci mumu bekleriz. Bakın dirençlerin kırılmasında da ikinci mumu bekleriz. Desteklerin kırılmasında da ikinci mumu bekleriz. Yani bu aslında biz bunlara da şöyle deriz. Korkutma mumları. Tamam mı? Öyle söyleyeyim ben size. Bunlar bu çizdiğim korkutma mumudur arkadaşlar. İnsanların stop olmasını, malı ucuzdan vermelerini hedef almıştır. Tabii bu seviyelerin altına bu bir tepkidir. Yani sonuçta bir yükseliş durumu yok. Bu seviyelerin tekrardan altına düşme durumu var ileriki vadelerde. Ancak dediğim gibi bu tepkiyi kananlar oldu, maldan çıkanlar oldu. Bu sayede ne oldu? Ben geçen de söylemiştim. %40, %50 düşen şirketleri almamak büyük aptallıktır diyerekten. Bugün de bunu görmüş olduk. Yani endeksin bu tepkiye devam edeceğini bekliyoruz zaten arkadaşlar. İlk direncimizde bakın 5060 seviyelerinde bakalım, ondan sonra bu direnç devam edecektir gibi gözüküyor. Hatta şöyle diyeyim, 5120 seviyelerine kadar da çıkabilir arkadaşlar. Şuraya kadar, 124 seviyesine kadar. Yani yarın için endekste bir problem açıkçası gözükmüyor günlük kapanış olarak da. Sonra gelelim hisselerimize arkadaşlar. Hisselerimize bugün dediğim gibi bakacağız arkadaşlar. Oyak Çimento'yu yapmamışız. Onu bir yapacağız. Bugün bir de tavana giden hisse, bir iki hisseden bahsedeceğiz. Birazcık da detaylı bakacağız. Özellikle Türk Hava Yolları'na. Şimdi Euroyen zaten bir başımızın belası. Şimdi onu da göstereceğim. Ben bunu sattım artık. Beni verem etti.
Şimdi ben şöyle bir işlem sonuç formu göstereyim arkadaşlar. Bu benim bugün içinde yaptığım trade işlemlerinden bir kısım. Bakın sayfa ortada. Bunu yukarı aşağı kaydırmıyorum. Şu sayfayı baz alalım. Öyle diyelim biz size. Şimdi hissemizde biz ne yapmışız arkadaşlar? Bakın 15.90'dan almışım. 16.02'den satmışım. 2000 lot satış var. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? 12 kademe 240 lira bana kar kalmış. Tamam. 10 lirada komisyonunda 6 lira arkadaşlar. Hadi 10 lira deyin. 230 lira kalmış. Kristal Kola almışım 12.06'dan arkadaşlar. Bugün tavanladı zaten. Beklentim de o yöndeydi ama sürekli al sat yaptım. Benim biliyorsunuz endeksin yani bu korkutma mumunun olacağı garanti değildi. O yüzden sık trade işlemleri yaparım ben. O da nasıl diyeyim, bu trade işlemleri de maksimum 5 dakikadır. Yani 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika falan. Burada saatleri yazmıyor ama bir gün onu da gösteririm. 4 dakikalık, 3 dakikalık trade işlemleri bunlar. Yani bir 3-4 kademede bana kalan paralardan bahsedeceğim size. Bu arada dişim birazcık sıkıntı arkadaşlar. 2 gündür video atamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Hem ağrıyor hem kıvrandırıyor. Antibiyotik falan kullanıyoruz. O geçene kadar idare edin. Kelimeler böyle çok çıkmıyor ağzımdan. Bir de mırıltı sesi duyursanız da o da benim kedim. Onun da kusuruna bakmayın. O da birazcık nazlıdır. İdare edeceksiniz artık. <laughs> Neyse. Şimdi burada mesela arkadaşlar 2000 lot 8 kademe 160 lira kalmış diyoruz bize. Kristal Kola'nın alış ve satışından. Ondan sonra Yeo Teknoloji almışım. Bakın bu da tavanlıya, yani bakacağız zaten bunun teknik analizinde de. 1000 lot satmışız. 72.90'dan 72.70'ten almışız. Burada ne kadar kalmış? Çok bir şey kalmadı herhalde de. 200 lira mı kaldı? Öyle bir şey kaldı arkadaşlar. Sonra alım satımlara 1000 lot bir daha almışım. 73.70'de alıp 73.70 80'de satmışım. Artık ne kadar kalıyor? 72.000, 73.600, yine 200 lira kalmış arkadaşlar. Bakın 73.70'de 100 lira kalmış pardon. 73.70'de alıp 73.80'de satıyorum. 1 dakikalık. 1 dakikalık iş 100 lira bana para bırakıyor. Devam edelim. Alfas yine aldık arkadaşlar. 381 lira 60 kuruştan almışız. 382.90 1.30'dan 360 lira para yapıyor. Pardon 260 lira. Bu denemeydi arkadaşlar. Bir şey denedim. Bülbüloğlu aldık sattık. Bülbüloğlu da birazcık sıkıntı verdi arkadaşlar. Bunun satışında da azıcık zarar mı ettik? Ne yaptık biz? Bunun satış kısmını bir sonraki sayfaya geçiyor. Orayı göstermek istemiyorum. Şurada bile arkadaşlar bakın ne kadar diyeyim ben size. Bir saat içinde kazandığımız 1000 liraya yakın bir para var arkadaşlar. Maksimum bir saat bile sürmez bu. Dediğim gibi alışlar satışlar 1-2 dakikalık iş arkadaşlar bizim için.
Gün içi trade'den kastım bu. Aracı kurumlarla çalışırsanız bakın mesela ne yapmışız biz? 73.000 liralık 73.800 lira almışız. 7,38 komisyonumuz var. Bize buradan ne kalmış arkadaşlar? Bakın 73, 70, 73, 80, 100 lira kalıyor. Dediğim gibi bunun 15 lirası komisyon, 85 lira yine bize kar kaldı. 10 binde 1 ile çalışıyorsunuz. Komisyon oranı olarak çok düşük. Siz bunu normal bir bankadan yapma şansınız yok arkadaşlar. Şimdi gelelim öncelikle şu Türk Hava Yolları'nın akıbetine. Bundan sonra ne olacak arkadaşlar? Zaten ben size söylemiştim. Konturda hemen kısaca şunları bahsedelim. Konturda zaten şöyle bir kanal desteğine yaklaştık artık. Bunu bekliyoruz. Bu kanal kırılımı gelirse de bizim için sıkıntı olur dedik arkadaşlar. Şurada bir direnç vardı. Bu direnci kıramadı. Bu direnci tekrar takip seviyelerimizden biri. Bakalım bu kanal içinde hareket ederse çok güzel yerlere varacaktır. Ancak pahalı olan şirketlerimizden birisi de FK oranı çok yüksek arkadaşlar. Onun için Ereğli'de 36 lira seviyelerini bekliyoruz arkadaşlar. Ha bir de Oyak Çimento'ya bakalım kısaca. Oyak Çimento'da arkadaşlar dediğim gibi 36-62 seviyelerini hala bekliyoruz. Bu seviyeler de zaman içerisinde gelecektir. Şurada dediğim gibi bir şey yapacaktır. Buradan tepki gelse bile şuradan %99 oranında dönecek diye düşünüyorum. 41.16. Çünkü daha bir mal toplanma süreci olmadı. Şurada büyük güçlü bir satışlar var arkadaşlar. Bu satışların karşılanması gerekiyor. Buradaki şu bölgede bir mal toplama var mı? Bunu da aracı kurum takas dağılımından bakabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Oyak Çimento'nun 36-62 seviyesi, hatta 6 da olabilir. Daha 6'da şöyle söyleyeyim 36.04 seviyelerine kadar inme durumu var arkadaşlar. Onun için bunda birazcık temkinli davranıyorum. Gün içi trade'de pek yapıyor musun diye sorun. Hayır, yapmıyorum aslında, öyle söyleyeyim. Şimdi bugün gelelim arkadaşlar. Benim trade yaptığım Astor vardı. Astor'da bak eksi kapatmış mesela. Bıraktım ben bunu gün içi trade'de. 66 liralara kadar aldık diye biliyorum ya ben. 64 liraya almışız. Evet, 66 liralara kadar aldık verdik yani. Onun trade'ini yaptığım için biliyorum. 60-50 kuruşta kapatmış. Ben ne dedim size? Şu kanal kırıldı artık arkadaşlar. Şöyle bir bunu da bozduk zaten. Bozmasak hatırımız kalırdı. Neyse şurada bir toplanma süreci şunun gibi bekliyoruz arkadaşlar. Euro'ya gelelim. Bakın Euro benim elimde vardı. Bugün sattım onu. Şöyle baktığımız zaman bir kanal hareketi izliyoruz arkadaşlar. Bakın kısa vadede bu. Türk Hava Yolları'nı detaylı inceleyeceğiz dediğim gibi. Şöyle bir düşen var. Şöyle de bir sıkışma var. Bu aşağıdan gelmiş. Yukarı kırma olasılığı var mı? Evet var. Ama tam kırılımın gelmesini bekliyoruz. Bakın burada çifte direnç var. 10.63 seviyesinde. Yani bu birazcık sıkıntı. Burayı kırma, hatta 10.60 kaç? Evet, 10.63 seviyesinde. Buranın üstünde çift mum kapanış bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonraki sıralı dirençlerimizde Şöyle söyleyeyim. 10.90 ilk direncimiz, 11.44 ikinci direncimiz. Burada da kaç var? Şuraya da alabilirsiniz, şuraya da alabilirsiniz. 11.85'e kadar alabilirsiniz direnci arkadaşlar. Şu kanaldan daha çıkmış değil, fitil atıyor arkadaşlar. Biz üstünde kapanış bekliyoruz. Dolgulu hacimli bir mumla. Yürüyen benim elimde vardı. 10.38'den bugün çıkarttım, onu uğraşamam dedim artık. Çok ucuz ama orta uzun vade tutmanız gerekiyor. Gerçekten fiyat olarak çok ucuz arkadaşlar. Ondan sonra bugün baktığımız yani trade işlemini yaptığımız YEO Teknoloji var arkadaşlar. Onun da trade'ini nasıl yaptık onu da söyleyeyim. Yine 3 kere 4 kere yaptık. Bakın 71 lirada kapatmış. Biz bunu daha yüksek 79 liralardan falan aldık sattık hatta. Yanlış mı söylüyorum acaba? Pardon, yanlış söylemişim. Kızmayın hemen. 74-75 liralardan alıp satmışız. Bunun kanal hareketi arkadaşlar şu şekilde bir kanalımız var. Hatta buraya almayacağız. Şuraya alacağız muhtemelen. Yani burada iki desteği birleştiriyoruz arkadaşlar. İki tane, hatta şu şekilde alırsak çok güzel şahane olacak. Şuraya kadar arkadaşlar Nisan'ın 5'ine kadar bir düşüş beklenebilir. Ama şu an alış dönüş gözüktü yani. Fitilli olarak mumlar devam edecektir. Aşağı ve yukarı şekilde yürüyen de olduğu gibi. İlk direncimizde dediğim gibi şuraya da alabilirsiniz. 77.80'i de alabilirsiniz. 78.5'u da alabilirsiniz. 79.35'i de alabilirsiniz. Ama bana sorarsanız da bakalım hemen şuradan nereye alalım diyerekten. Bakalım bakalım bakalım. Evet, 82.55'i alırsak çok daha şık olacak arkadaşlar. Şuranın kapanışını alıyoruz yani. <coughs> 79.65'i de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Kristal Kola'ya gelelim. Bu da tavana gidecek diye bekledim ama tavan yapmadı arkadaşlar. Bunda da bekliyoruz. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Kristal Kola'ya birazcık dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz ne demiştik arkadaşlar? Direncin üstünde kapalı iki tane mum istiyoruz. Birinci direnç bölgemiz burası arkadaşlar. İkincisi de kıramadığı için şurası 11.39 12.04 seviyeleri. Eğer ki yarınki kapanışta 12.04'ün üstünde gelirse arkadaşlar yine yeşil bir mum şeklinde çok fazla fitili olmadan yükselişin devam edeceğinden bahsedebiliriz. Çünkü kırılım iki tane mumla, kapalı mumla gelmiş demektir. Şimdi gelelim Türk Hava Yolları'na arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda Fibo seviyelerini biliyoruz zaten. Bir daha çizmeye gerek var mı? Şöyle bir çizimleri kaldır diyeyim. Bakın hep beraber bir daha baştan çizmek istiyorum Türk Hava Yolları'nı size. Şimdi öncelikle logaritmik olarak bakıyoruz arkadaşlar. Logaritmik ne yapmış bu vatandaş? Şu an şöyle yatayda bir hareket izliyoruz zaten. Orayı da izleyeceğiz. Şimdi bu adamın şöyle aldığımız zaman şu şekilde ilk iki temas yaptım. Çizgimi uzattım değil mi? Bunu da aldım. Klonladım.
Bir sonraki tepe noktasına koydum. Bakın şu şekilde bir hareket izlemiş. Şu an kanalın üstünde mi? Evet üstünde arkadaşlar. Yani üstüne çıkmış mı? Çıkmış yani. Burada tutunamamış arkadaşlar. Şurada yeni bir kanaldan söz edebilir miyiz? Üstündeki kapanışlardan sonra şu şekilde bir kanaldan şöyle ilk iki temas desek arkadaşlar. Bu teması kırmış mı? Burayı iptal ettim o yüzden. Peki şu ikisini birleştirsem, bak şu ikisini birleştirsem gene iptal ettim arkadaşlar. Peki burayla burayı birleştirsem gene iptal ettim. Demek ki üst kanaldan bahsetmeyeceğiz. Birinci noktamız bu. Birlikte hep beraber çizeceğiz bunu arkadaşlar. Bu uzun vade. Şimdi devam edelim. Fibo seviyelerine bir bakabiliriz. Fibo seviyelerine de nasıl bakalım? Bakın buradan buraya da alabilirsiniz. Ki burada buradan buraya da güzel olur. Öyle söyleyeyim size. Hatta şunu biraz daha aşağı çeksek. Tabii şöyle yaparsak daha hoş olacak sanki. Evet. Şu şekilde alırsak daha güzel olacak arkadaşlar. Ne güzel ayarladım. Onu da bozdum. Şimdi bu şekilde Fibo seviyelerimizi de çizdik. Yani mümkün mertebe çalıştırmaya çalıştık arkadaşlar Fibo seviyelerimiz. Şimdi gelelim kısa vadeli hareketimize. Öncelikle bir ne yapıyorum? Buradan bir çıkış gelmiş. Sonra tepeyi yapmış. Sonra dibi bulmuş. Ondan sonra ben ne diyorum ben şimdi? Tepe noktası burası mı? Şuraya bir yatay ışın attım arkadaşlar. 154.7 seviyesine. Dip noktası burası mı? Evet, buraya da bir attım. 125.3 seviyesine. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Kısa vadede ne olmuş? Şimdi bu neydi? Bizim en başta endekste bahsettiğimiz arkadaşlar korkutma mumu. Bakın normalde şu fitil sarkmış ama üstünde kapanış yapmış. Bu fitil altında kapanış yapmış. Biz ne diyoruz şimdi böyle bir durumda? Şu bu arada geçerli. Bunun kırılımı gelmiş zaten. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Buradan sonra biz Türk Hava Yolları'nın 108 liralara kadar, 107 liralara, 109 liralara kadar düşüşünü bekleriz diyoruz. Çünkü direncin altında kapatmış değil mi? Pardon, desteğin altında kapatmış. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar bizim için? Bakın şöyle söyleyeyim. Ama bugün yükseliş gelmiş. Neden? İşte bakın şu mum, şöyle söyleyeyim size. Korkutma mumu diye geçiyor arkadaşlar. Bu Fibo seviyelerinde bir düzgün çizmemişiz biz. Biraz daha aşağıda olacak. Olması gerekiyor çünkü. Neden? Onu da söyleyeceğim şimdi size. Bunu muhtemelen şöyle yapacağız. Evet, fitili aldık çünkü biz. Kapanışı alacağız yine aynı şekilde.
Şuradan da biraz daha şöyle alırsam tam olacak gibi duruyor. Bakalım nasıl görüntü olarak. Görüntü olarak gayet güzel gibi. Evet. Ama bunu da bir bozmasam şahane şeyler olacak ama hep bozduğum için arkadaşlar. Bakın dediğim gibi arkadaşlar, şimdi fitil seviyelerimizi aslında az daha, çok az daha aşağısında olabilir arkadaşlar Fibo seviyelerimiz. Neyse bir kademe altına alalım biz. Şimdi onu düzeltmekle siz de uğraştırmayın. Çünkü uzun vadeli baktığımız için Fibo seviyeleri birazcık oynak. Normalde şurası bizim Fibonacci'ye göre verim bölgemizde. Bakın şuradaki desteğin altında şu korkutma mumu gelmiş, tekrardan çıkmış. Şimdi biz direnç olarak peki artık yükseliş bekliyoruz. Çünkü destekten destek aldı, döndü diyoruz değil mi? Şimdi yükseliş olarak nereyi bekliyoruz? Birinci direncimiz arkadaşlar. Zaten biz ne yaptık? Şu kanal içinde hareket ediyor dedik değil mi? Türk Hava Yolları için. Birinci desteğim, direncimize bakalım. Artık yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz. Hemen şuradan geliyoruz göstergelere. Hareketli ortalamaya iki tane tıklıyoruz. Birini 21 yapıyoruz. Şuradan bakın. Şunu uzunluğunu 21 yapıyorsunuz. Tekrardan geliyorsunuz. Videoda uzadı da uzadı ama hadi bakalım hayırlısı. Rengini değiştiriyorsunuz. MA 9'u da bunu da geliyorsunuz. 50 günlük uzunluk yapıyorsunuz. 50 günlük ortalama diyorsunuz. Şimdi birinci direncimiz nerede arkadaşlar? MA 21 136.3 seviyesinde. Tamam, bunu kabul ediyoruz. Şimdi gelelim ikinci direncimize. Bizim dirençlerimiz nereler arkadaşlar? Daha önce destek olan yerler bizim direncimizdir. Şimdi biz daha önce destek olarak şirket nereleri kullanmış ona bakıyoruz arkadaşlar. Fibo seviyelerimiz bir var. Bakın şuradaki Fibo seviyemiz 130.7 diyelim biz buna. Şu alan bizim zaten birinci direncimiz şu anki durumda. Ona bakalım. Gelelim hatta şöyle şurası diyebiliriz. 130.4 diyelim hatta buna da arkadaşlar. Öyle yapalım. Şunu da beyazla yapalım ki görünsün. 130,4. Şimdi ikincisi, bakalım biz hissemizi geriye dönük inceleyeceğiz. Şimdi hissemiz bizim burada düşmüş. Bakın 135.2'den tekrar tepki gelmiş şurada. Şunu da kapatayım rahat görün. 135.2 seviyesinden şu bölgede tekrardan bir tepki gelmiş değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. 135.1, 135.2, 135 deyin hadi düz hesap olsun. Buradan bir tepki gelmiş, yükselmiş. Yükselişte çıkamamış. 21 direncini kıramamış. Artı Fibo seviyesi var. Tekrardan düşmüş Fibo seviyesine kadar. Sonra tekrar düşmüş kanal hareketini izlediği yere kadar.
Tamam, bu birincisi. Şimdi bizim destek olarak kullandığımız yer neresi? 135. Tekrardan çıkmış arkadaşlar. Buradaki kanal desteğinden desteğini kullanmış. Tekrar yukarı çıkmış. Dirence gelmiş. Ondan sonra tekrar aşağı düşmüş. 21 günlük ortalamayı kırmak istememiş. Tepki vermiş buradan. Ama yeterli bir tepki olmamış. Aşağı düşmüş. Bakın Fibo seviyesinden destek almış. Ondan sonra tekrar çıkmış arkadaşlar. Burada da fitilden değdi değecek yani böyle. Biraz daha zorlasa değecekmiş arkadaşlar. <laughs> Öyle söyleyeyim ben size. Bir kapanış gelmiş. Ondan sonra tekrar tepki alımları gelmiş. Tepki, tepki, tepki. Dönüş yerleri neresi mesela? Kırmızıdan yeşile geçişlere bakıyoruz biz. 130, bakın şuradan neresi? Şöyle bir bakalım. Dibi neresi? 135 seviyesi değil mi? Şurada 135'ten tekrardan tepki almış. Tekrar yükselişine başlamış. Biz ne diyoruz o zaman? Şu bölgede 135 ise, bu bölgede 135 ise bu adamın demek ki 135 lirada bir tane direnci var. 135.1, 134.9 yazdık da 135 diyeyim işte, düz hesap olsun. Şöyle diyeyim. Hatta bunu bir tık daha aşağıda çekebilirsiniz. Şöyle de yaparsanız çok daha şahane bir şey olacak arkadaşlar. 134.5 seviyesini alırsanız çok daha mükemmel olacak. Neden? Bakın burası değmiş. Değil mi? Buradan tepki gelmiş. Bir. Burası değmiş. Buradan alım gelmiş. Destek de kapatmış zaten. Dirençte. Ondan sonra gelmiş. Tekrardan buradaki destekten tepki almış. Tekrardan yukarıya yönlü bir hareket çıkmış. Burada desteği bir sonraki gün değmiş. Tepki alımları gelmiş. Bak burada ilk defa fitil olarak 134.5 seviyesini denemiş. Ondan sonra yetmemiş. Şuradaki fitili destek almış. Buraya çıkmak istemiş. Çıkamamış. Tekrardan burada direnci denemiş. Olmamış. Aşağı basmışlar arkadaşlar. Şimdi bu durumda bizim için Türk Hava Yolları'nda ne? Şimdi bu destek dirençleri bulduk mu? Evet bulduk. Tamam. Bir problem yok arkadaşlar. Biz ne diyoruz? 130,5 seviyesinde bir tane direncimiz var. 127 liraya. Hani önce ilk karşılaşacağı yer bizim 130,5 seviyesi. Burası 1. İkincisi 134,5. Evet bu da 2. Üçüncüsü MA21. Dördüncüsü MA50. Ondan sonra beşincisi de arkadaşlar şuradaki dediğimiz gibi neresi? 130, 140 liradaki Fibonacci direnci. Şimdi sıralı dirençlerimiz bunlar arkadaşlar. Biz sıralı dirençlere hani grafiklere bakıyoruz ya. Neye göre bakıyoruz? Yani siz sorduğunuz zaman biraz daha küsuratına dikkat etmek istiyoruz. Siz çok küsuratlı alıyorsunuz ama 3-5 kademe aşağısı, 3-5 kademe yukarısı bizim için çok bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Orta vadeli ya da kısa dönem bir haftalık haftalık takip ettiğimiz süreçlerde mesela hisselerin zaten 3 aşağı 5 yukarı 130 olmaz da aman o ara canımız vermek istiyordur, fazla bakamıyoruzdur. 129 liralarda falan Hisseyi veririz mesela 2 lira karla, ne olur? 30 bin lot alırız arkadaşlar. 2 lira karla versen 60 lira olur. 30 bin lotta ne kadar ediyor? 150, 1500 çok ediyor arkadaşlar. Hesaplayamadım. Dur bakayım. Merak ettim ne kadar ediyor. 30 bin lotta ben almıyorum bu arada da. 30 bin çarpı 150 lira desem ortalama olarak ne kadar? 4,5 milyon falan ediyormuş. Yani o paralar bende yok. Yani onu da söyleyeyim size. 3000 lot alsanız bile 2 lira karlı arkadaşlar. Bu çok kısa zaman içinde gelir. Yani günlük harekette gelir. 3000 lot alsanız 450 bin liralık falan. 2 liradan ne kadar? 6 bin lirayı cebine koyarsın yani yarım saat içinde. Ya tamam dersin, ben bugünkü yevmiyeyi doğrulttum. Fazla böyle endekse de güvenmiyorsan trade işlemine devam etmezsin. Güveniyorsan ne bileyim 6000 liralık kısmıyla Türk Hava Yolları hissesini tutarsın. 135 liralara falan gelmesini beklersin. Bu gibi hareketleri sergileyebilirsiniz dediğim gibi. Bunlar tamamen sizin kendi fikirleriniz arkadaşlar. Yarın Türk Hava Yolları'ndan bir tepkinin devam etmesini de bekliyoruz açıkçası. Dediğim gibi direnç seviyelerine göre endeks de korkuttu birazcık. Endeksin de yükselişini artık buradan dönüşünü bekliyoruz. Döndü diyebiliriz artık. İnşallah dönmüştür. Çok da döndü lafını kullanmak istemiyorum. Bu sefer dönmez mönmez geri aşağı basarlar, satıcılı olur falan. Ya da abuk sabuk bir haber gelir, endeks terse döner. Bu sefer benden bilmeyin. Yani burada haberler, Fed'in faiz politikaları, yurt dışındaki banka olayları falan çok büyük sıkıntı arkadaşlar. O yüzden bu haberleri de günlük haber akışında takip etmeniz gerekiyor diyeyim. Bir sonraki videomuzda da bankalarla ilgili detaylı bir video çekeceğiz inşallah. Onların bütün teknik analizlerine bakacağız. Onların da durumuna bakacağız arkadaşlar. Takipte kalın. Beğenip abone olursanız sevinirim. Şu dediğim gibi inşallah 4000 saati tamamlayalım arkadaşlar. Onun sonrasında zaten gün içi trade işlemlerini de birlikte de beraber yapacağız inşallah. Bakalım nerelerde aldım, nerelerde sattım, neye göre alıyorum, neye göre satıyorum. Bunu hep beraber göstereceğiz arkadaşlar size. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlarınız olsun hepiniz.